Bir videoyla karşınızdayım. Eğer bunun gibi daha fazla video gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ben Hüseyin Celal. Benim de video kanalım var. Video çekiyorum. Birinci sınıfa geçtim. İkiye geçiyorum. Ama okullar tatil. Okullar tatil olunca video çekiyorum. Ve gelecek sene de okullarda ne yapacağım belli değil. Yo yine aynı şekilde 6 ders mi gireceğim <coughs> yoksa şey mi gireyim, yoksa yine aynı şekilde 4 derse mi gireceğim, o belli değil yani. Şu anda benim için iyi bir haber var. Siz çekimlerimizi görebiliyorsunuz. Çünkü tatil çekimlerimi göreceksiniz. Çekimlerimin fazlasını görmek istiyorsunuz. Daha fazlasının gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalınız.